Abisi bak şimdi bu arabanın ee, seksen seksen ikiye geldiği zaman ön fanıyla arka fanı gayet normal devreye giriyor. Şimdi bunun ben canlı değerlerine de bakıyorum. Canlı değerleri de yerinde. Ama bak bu araba neden yüze geliyor, hararet yapıyor? Görüyor musun? Arabada iki, iki buçuk litre yağ var. Normalde beş buçuk olması lazım. üç litre yağ eksik. Yağ eksik olduğu için hararet yükseliyor bu arabada. Fanlarda manlarda bir sorun yok. Tamam mı? Bu şey de e, performans düşüklüğü de bak şu turbodan gelen solenoid valve hortumu hava emişe giriyor ya. Şu emişe girdiği yerde şu hortum var. Bu hortum artık buradan özelliğini kaybetmiş. Şu aradan hava kaçırıyor. Bu hava kaçırdığı zaman da bu tam randımanı doldurmuyor şeyi. Bak ben şimdi şuradan buradan iptal ettim bunu, direkt verdim. Şimdi canavar gibi. Şimdi şunu, şu hortumlarını yenileyeceğim. Performans da düzelmiş olacak bunun. Fakat bu hararet yapma sebebi arabada yağ eksik. Bu araba yağ eksiltiyor bunun. Ee, arkada yağ gördüm, filtre falan gördüm. Olmadı değiştirelim. Tamam. Bir de karter muhafazası bir zırıltı yapıyor. Onu falan sıkacağız.